Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle edeceğim. Ama ben küçük bir enişte olduğum için tabii tekteker yapamayabilirim. Çok boş konuşuyorum ama olsun. Beni eğlendiriyor konuşmak. Evet, bu kadar yapabiliyorum. Olmadı olsun. Yanımdaki Ömer Serdar arkadaşım, sınıftan arkadaşım eski. Mutluyum. Dibime girme istersen. Kanka. Çok kaldıramadım. Bu arada bu video burada çektim. Ben bir daha çekeceğim. Zaten siz çok abone olup like falan atmıyorsunuz. Çok mu iyi yapıyorum? Yapamıyorum. Ben kendi elimden gelene kadar yapmaya çalışıyorum. Böyle bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar, lütfen like atın.
Yani ben isterdim ki abone olup like atın. Benim için yeter.
Lütfen like atın arkadaşlar. Lütfen like atın. Tamam. Bitiriş yap.
İlgili bir video gelecek. O yüzden haberiniz olsun.
Bitiriş yap, bitiriş. Bitiriş yap. 15 saniye, 16, 17, 18, 19, 20 saniye oldu.
Birazdan bitiriş geliyor.
Arkadaşlar, lütfen like atın. Bıktım şunun videosunu çekmekten.
Yapamadım. Beceremedim.
Lütfen like atın. Lütfen, Allah rızası için. Allah rızası için like atın. Ben bıktım videosunu çekmekten. Hadi be lütfen.
Anca 2 dakika veya 1 dakika.
Oğlum, 2 dakika oldu lan neredeyse.
Bu kadar da
Alo.